Dekte benden. Ey şey zaman vurdular. Ne? Ey şey zaman vurdular. Vardan başlayan ağır tut. ne dürü dur. Dürü. Hey, can I only get

Oh my goodness, oh ki, oh ki ne, vodu vodu. Hava okay. ne view, dekte vardı, dekte vardı, çocuğa dolandı. Eta şimdi ama da çocuğa duvarsı var, dekte vardı. Ele kura. Ağırı da kuradı. Kurada kaç kattı. Evde amanın çocuğu bekliyip attın abla. Onun moda kutsuyu bekliyip attın. Evde alıyor. Madem bitti, fırçası ağırı da balıkçı da.